Aşağılayıcı ifade olarak sadece bu var ama onun dışında...
Turizm kenti Antalya'daki kent merkezindeki beş yıldızlı bazı otellerde tatil yapan ya da yapmayan Ermeni sosyal medya kullanıcılarının değerlendirme sitelerinde kötü ve karalayıcı yorumlar yaptıkları görüldü. Diğer kalan tüm turistler kaldıkları oteller için güzel yorumlar yaparken Ermeni turistler ise çok kirli bir otel, bir daha böyle bir otele gelmem, ortam çok kötüydü gibi asılsız yorumlarda bulunması turizmcilerin tepkisini çekti. Otelciler kötü yorumlarda bulunan bazı Ermenilerin otellerde hiç konaklamadığını belirledi.
Azerbaycan Savaşı'nda biz Besilerimiz herhalde yani.
Otel satış temsilcisi Pınar Maden, Antalya'nın Konyaaltı ilçesindeki beş yıldızlı bir otelde görev yaptığını dile getirdi.
Antalya'nın Konyaaltı ilçesinde beş yıldızlı bir tesiste satış temsilcisi olarak görev yapmaktayım. Günlük sosyal medya değerlendirmeleri ve yorumlarını kontrol ederken daha önce tesisimizde hiç konaklamamış ve genelinin Ermeni asıllı olduğunu düşündüğümüz birkaç sosyal medya kullanıcısının asılsız pek çok kötü yorumuyla karşılaştık. Genel müdürümüzü konuyla alakalı bilgilendirdik. Bizler Antalya'da Türk turizmine hizmet eden bir tesis. Bu tarz ırkçı yaklaşımlar Türk turizmini ve otelci, otellerin marka imajını zedeleyemez. Türkiye otelciliğine yapılan bu saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Terörist vardı işlerinde. Terörist e, ibaresi çok ağır bir ibare. Bunu kabul etmiyoruz özellikle. Ama onun dışında genellikle e, servisimizi, odalarımızı beğenmedikleri yönünde yorumlar vardı. Ancak bu insanlar hiç otelimizde daha önce konaklamamıştı. Zannediyorum ona bir göndermeydi.
Tepki olarak gönderme gibi.
Evet, zannediyorum, ben öyle tahmin ediyorum. E, yardım ekipleriyle görüştük. E, zannediyorum engellenmesi yönünde çalışmalar başlatıldı.
Hı, kapıyı.
Asılsız olarak hayır.
Hı hı.
Yani çünkü e, incelediğimiz zaman misafirlerimiz daha önce otelimizde, tesisimizde hiç konaklamamışlar. Herhangi bir e, hizmet almamışlar bizden. Dolayısıyla e, yalan ibare, evet, öyle olduğunu düşünüyoruz.
Karalama kampanyası gibi.
Öte yandan bu şekilde kötü ve asılsız yorumların Ermeni asıllı sosyal medya kullanıcıları tarafından diğer beş yıldızlı otellerin sosyal medya sayfalarından da yapıldığı görüldü.